Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün GoodbyeDPI'yi nasıl indirebileceğinizi söyleyeceğim. GoodbyeDPI Roblox ve Discord'a giremeyen arkadaşlar için kısa bir tercih. Hemen şöyle şunu bir kapatıyoruz. İlk önce abi Google'a giriyoruz. Google'a direkt GoodbyeDPI Türkiye yazıyoruz. Buraya çıktı zaten. Bu siteye giriyoruz abi. Siteye girdikten sonra hemen buraya geldik. Burada Release GoodbyeDPI Turkey V0 4 bir şeyler var. Buna tıklıyoruz abi. Geldik buraya. Hemen burada GoodbyeDPI indiriyoruz abi. Bu şimdi buraya indi. Bunu şimdi buradan dosya klasörde göster diyorsunuz. Bu benim yan ekranıma geldi. Siz görmüyorsunuz tabii. Hemen aldım buraya. Şimdi burayı küçültüyoruz abi. Masa üstüne geldik. Bu dosyayı aldım, buraya attım. Ondan sonra açtım. Buradaki dosyaları görüyorsunuz abi. Hemen geliyorum abi şuraya. Sağ tık, yeni de klasörde. Klasöre şimdi ilk ben video diyorum. Siz ne koyarsınız kafanıza göre koyarsınız zaten, problem yok. Aldım abi dosyaları. Tak yerleştirdim içine. Tamam, olay bitti. Bunu da silebiliriz gençler, gerek yok zaten. Hemen girdik. Şimdi iki tane yöntem var. Bilgisayarınızda hep açık kalmasını istiyorsanız abi, tamam mı? Bunları indireceksiniz. Şimdi onları da söyleyeceğim. Eğer bilgisayarınızda manuel, yani sizin açıp kapatabileceğiniz şekilde yapmak istiyorsanız da bunları yapacağız. Şimdi ilk önce size otomatik hep açık kalacak sistemi gösteriyorum. Abi geliyorsunuz buraya. Buna sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyorsunuz, tamam mı? Şuna. Sonra Discord'u falan deneyebilirsiniz. Eğer Discord çalışmadı mı? Hemen geliyorsunuz abi, Service Remove. Buna sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırıyorsunuz. Servis remove'luyor. Sonra tekrar geliyorsunuz. Bu sefer ikinciyi deniyorsunuz. İkinci olmadı mı? O zaman geliyorsunuz yine Service Remove. Sonra tekrar servis üçüncüye devam ediyorsunuz. Öyle öyle deniyorsunuz. Bu yukarıdakiler abi hep açık kalması için, yani bilgisayarınızda hep açtığınızda kapattığınızda hep açık kalması için oluyor. Yani ben bunu tercih etmiyorum. Manuel kapatmak daha güzel bence. Diyelim bunların hiçbiri olmadı. Bunları da deneyebilirsiniz. Hemen şunları söylüyorum. Bunlarda da manuel açıp kapatabiliyorsunuz. Diyelim mesela Türkiye DNS Reader. Hemen buna sağ tıkladım. Yönetici olarak çalıştırdım. Buradan hemen yine de çalıştır dedim. Önüme evet geldi. Yani burada CMD açılıyor zaten. Bunu gidip direkt şuradan kapattığınız zaman kapanıyor. Yani bunu direkt öyle yapabilirsiniz. Diyelim bu açılmadı ya. Yani herkes de açılmayabiliyor. Gidiyorsunuz 2'yi deniyorsunuz, 3'ü deniyorsunuz, 4'ü deniyorsunuz, 5'i deniyorsunuz. İlla birisi çalışır. Ama fakat şöyle bir şey var. Eğer bilgisayarınızda KasperSky antivirüs programı kullanıyorsanız, antivirüsü durdursanız veya korumayı şey yapsanız bile, yani iptal etseniz bile olmuyor arkadaşlar. İlla ya sileceksiniz, eğer sildiğinizde de olmuyorsa format atmanız gerekiyor. Diyelim başka bir sebepten dolayı olmuyorsa da onu maalesef ben yorumlara yazarsanız ona göre değerlendiririm. Şu an başka bir problem olduğunu düşünmüyorum. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.